Merhaba, ben Murat Şahin. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü ikinci sınıf birinci öğretim öğrencisiyim. Okul numaram iki bin yirmi yüz yirmi üç sıfır on dokuz. Ders Elektronik Devreler ve Tasarım bir iki bin iki yüz sekiz. Ee, Deney Föyü iki Kondansatörler. Kondansatör elektrik ve elektronik devrelerin vazgeçilmez elemanıdır. Bu pasif devre elemanı enerji depolar ve depo ettiği enerjiyi devreye verir. Ama sağladığı ortalama gücü sonsuz bir zaman aralığında sürdüremez. Bu elemanın akım gerilim ilişkisi zamana bağlıdır. Kondansatör iki iletken plaka arasına bir yalıtkan malzeme konarak elde edilen ve elektrik enerjisini elektrostatik enerji olarak depolamaya yarayan pasif devre elemanıdır. C harfiyle gösterilir ve birimi faraddır. Doğru akımda açık devre gibi davranır. Alternatif akım devre elemanıdır. Ee, kondansatörün e, yükü ve üzerinden geçen e, voltaj arasındaki ilişki e, C sağ eşittir yük bölü voltaj şeklindedir. Kondansatörün çeşitleri vardır. Seramik, elektrolitik, tantal, mika ve süper olarak. E, kondansatörlerde seri ve paralel bağlanma. Seri bağlantıda e, kondansatörlerin hepsinden aynı şiddette akım geçer. E, hepsinin yükü birbirine eşittir. E, ve eşdeğer voltaj e, üzerlerinden geçen voltajların toplamına eşittir. Ayrıca kondansatörlerin eşdeğer sağ hesabı bir bölü C eş eşittir bir bölü C bir artı bir bölü C iki şeklinde yapılır seri bağlı devrelerde. Paralel bağlı devrelerde ise e, hepsinden aynı voltaj geçer. E, ana kol akımı e, hepsinin üzerinden geçen akım üzeri, akımları toplamıdır. E, eşdeğer elektrik yükleri ise e, toplamlarına eşittir aynı şekilde. Eşdeğer sağları da aynı şekilde toplamlarına eşittir. E, kondansatörde akım gerilim ilişkisi. E, üzerinden geçen akım I, sağsı C, üzerinden geçen voltaj V şeklindedir. I eşittir C çarpı D V bölü D T formülüdür aralarındaki ilişki. Bu eşitlik akım akışının kondansatörün uçlarında gerilim değişimi olduğu sürece gerçekleşeceğini ifade etmektedir. Gerilimde bir değişim olmadığında akım akışı olmaz. Deney çalışmasına geçelim. Kondansatörlerin kullanım ve uygulama alanlarını araştırın ve kul-, kullanım ve bu kullanım alanlarından en az iki tanesini açıklayınız. Ee, kondansatörler bunlar için verebileceğimiz örnekler. Elektrik motorlarında ilk hareketi sağlamak için gerekli olan enerjiyi ani bir şekilde karşılamak için kullanırlar. Ee, yani güç kaynağından e, ani bir şekilde güç kaynağının karşılayamayacağı şekilde e, ani gücü sağlarlar, ani enerjiyi ve kamera flaşlarında ani patlamayı sağlamak için kullanılırlar. Deney çalışması ikinci madde. Şekil on birde verilen Devre üzerindeki eşdeğer sahayı bulunuz. Ee, eşdeğer sağımız seri bağlılarda bir bölü C eş eşittir bir bölü C bir artı C iki şeklinde, paralellerde ise toplamları şeklindedir. Ee, burada verildiği gibi voltaj on iki, C bir otuz mikrofarad, C iki on beş mikrofarad, C üç sekiz, C dört yirmi iki mikrofarad şeklindedir. Buradan hesaplamalarımıza göre C üç, C dört yani paralel olanlar sekiz artı yirmi iki otuz mikrofarad. Ee, seri olarak da bir bölü C eş bir bölü C bir artı bir bölü C iki artı bir bölü C üç dört şeklinde yaparız. bir bölü otuz artı bir bölü on beş artı bir bölü otuz eşittir dört bölü otuzdur. Buradan C eş eşdeğer sağımız yedi buçuk mikrofarad olarak bulunur. E, madde üç. Her bir kondansatör üzerinden geçen yük miktarını bulunuz. Yukarıda bahsettiğimiz e, V eşittir Q bölü C formülünden Q eşittir e, V çarpı C e, denklemini elde ederiz. E, Q, e, Q eşdeğer yükümüzdür. E, voltaj, voltaj üzeri e, ana kol voltajıdır. C eşte eşdeğer eşdeğer sağımızdır. Q eşittir on iki çarpı yedi buçuk eşittir doksan kolomb olarak buluruz. Ee, seri, seri bağlılarda üzerlerinden geçen yük eşdeğer yüke eşit olacağından dolayı Q bir ve Q iki üzerinden doksan kolombluk yük, dok, e, Q bir ve Q ikinin yükleri doksan kolombdur. Q üç ve Q dördü de e, katsayı olarak belirleriz. Q üç sekiz mikrofarad, e, pardon C üç sekiz mikrofarad, C dört yirmi iki mikrofarad olduğundan dolayı C üçe sekiz K, C dörde yirmi iki K deriz. Toplam otuz K. K'yı buluruz buradan üç olarak. Q üç sekiz çarpı üç eşittir yirmi dört kolomb. Q dört ise yirmi iki çarpı üç eşittir altmış altı kolomb şeklindedir. Her bir kondansatör üzerindeki gerilim miktarını bulunuz. Yine e, formülümüzü kullanacağız. V eşittir Q bölü C. V bir üzerinden geçen yük doksan, e, sahası otuz, doksan bölü otuz üç volt. V iki için doksan bölü on beş altı volt. V üç için yirmi dört bölü sekiz üç volt. V dört için altmış altı bölü sekiz üç volt şeklinde buluruz. Anlatacaklarım bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar.